Ödemiş'te polisten elektrikli bisikletle kaçan şüpheli perşembe semt pazarına girdi. Edinilen bilgilere göre Ödemiş'te polisten elektrikli bisiklet ile kaçan şüpheli R.D., pazarın yakınında bulunan okulun bahçesine kaçmak isterken pazar tezgahına ve yaşlı kadına çarptı. Şüpheli R.D. çarpmanın ardından okulun bahçesine atlayarak kaçmaya başladı. Şüpheli şahsı takip eden polis, okulun bahçesinde bulunan kalorifer dairesinde kaçan şüpheli R.D.'yi yakalayarak gözaltına aldı. R.D.'nin kaçarken kullandığı elektrikli bisiklet polis ekipleri tarafından çalıntı olup olmadığı yönünde inceleme için çekici yardımı ile Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Şüpheli R.D.'nin kaçarken yaraladığı yaşlı kadın çağrılan 112 acil ekipleri tarafından ambulansla Ödemiş Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ödemiş Emniyet Müdürlüğü ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı.